Merhaba arkadaşlar.
I don't know what happened to me last time. My behavior was not compliant. Please accept my apologies.
Önemli değil Cleo. <laughs>
Accessing the story chart.
Evet, bölümlerimize bakıyoruz. Evet arkadaşlar, en son Detroit Savaşı bölümünü oynuyorduk. Hala Detroit Savaşı'ndayız. Markus'la şehir merkezindeydik. Barışçıl protestomuz devam ediyordu. Barikat kurmuştuk. Orada bırakmıştık. Connor'la e, Cyberlife deposuna girmiştik. Orada androidleri serbest bırakacaktık. Fakat orada Hank'i görmüştük. Bize benzer, Connor'a benzer bir android Hank'i rehin almıştı. Orada kalmıştık yine. Karayla da otobüse binmiştik. Sınıra gidiyorduk. Çok heyecanlı bir bölümdü. Oradan devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Detroit Become Human serimiz tüm heyecanıyla devam ediyor. Evet, Markus'la şehir merkezinde protestomuza devam ediyoruz. Barikat kurmuşuz. Medya yine bizi izliyor, takip ediyor. Kamuoyu destekleyici konumda. Barışçıl seçeneklerimizle daha da güçlendirmeliyiz. Barikatı güçlendir diyor.
We've got to finish the barricade. Come on, help me.
Barikatı güçlendirelim. Önümüzdeki araçla başlayalım.
Hey, help me? Right, that should do it.
We all know that's not gonna stop them. Just hope it buys us some time.
I know it was not an easy decision to make, but I'm sure we're doing the right thing.
Evet, Josh mutlu verdiğimiz kararlardan dolayı, çünkü hep barışçıl kararlar veriyoruz.
Gazetecilere mesaj gönder diyor. Halkına destek ol. Şöyle bir bakalım.
Are you all right?
They shot into the crowd. Many of us were killed. It could have been me. I'm scared I'd, I don't want to shut down.
Rahatlat, ilham ver, gerekçe. Rahatlatalım.
It's okay to be scared. I'm scared too. But I can't stand by while they kill our people. You understand that, right?
Maybe we should have never asked for freedom. None of this would have happened if we'd stayed silent.
Bunların hiçbiri olmayacaktı ama özgür de olma şansımız da ortadan kalkacaktı. Çok iyi. Kamuoyu yükseliyor. Jericho yükseliyor. Etkileşimde baya bir yerler var.
Many of our people have fallen. The humans have no pity for those who are different.
İnsan insana merhamet etmiyor. Android'i mi etsin?
Başkaldırı. Androidler Detroit'te isyan çıkardı. Vay. Androidler kıyameti andıran sahneler eşliğinde Detroit sokaklarını ele geçirdi. Yetkililerce önlem amacıyla yok edilmek üzere bütün iş yerleri ve evlerden toplatılan androidlerle Detroit, ülke genelinde yapılan ürün toplatma çağrısının pençesinde. Şimdi ise şehirdeki son terör olaylarıyla bağlantılı olduğu düşünülen bir grup android, dehşete düşüren bir güç gösterisi sergilemek amacıyla toplandı. Allah'ım, bu nasıl bir yalan? Polis ve askeri yetkililer tehdidin icabına bakmak ve sivilleri korumak için bölgede. Ancak androidler kendilerini müstahkem bir mevkiyle siperlemiş ve gö- görünüşe göre silahlı çatışma hazırlığı yapıyorlar. Başkan Vara'nın durumun farkında olduğu söyleniyor. Detroit Emniyeti'nin yürüttüğü android soruşturmasında görev yapan kıdemli yüzbaşı Fowler yaptığı açıklamada Detroit vatandaşlarının güvenliği asıl önceliğimizdir. Bu olay mümkün olan en kısa sürede neticelendirilip androidleri toplamaya kaldığımız yerden devam etmeyi umuyoruz dedi. Gelişmeler sürdüğü için hepsini canlı olarak aktaracağız. Abi ya. Yani Androidler hakkında bu kadar yalan, bu kadar abartılı şeyler. Allah'tan kamuoyu yanımızda da bir destekçimiz var abi. Silah kullanmıyoruz, barışçıl yaklaşmaya çalışıyoruz ama gören terör örgütü zanneder.
This won't hold them for long, but I guess it's better than nothing.
İnsanlar, diğer gruplar, kamp. Hmm. İnsanlar.
They're getting into position.
Abi tetikte bekliyor hepsi ya.
They attack, no one will survive.
Karamsar, pişmanlıklar, çaresiz, şüpheler. Abi hepsi olumsuz. Şüpheler.
How many more of us have to die? Is there any cause worth giving your life for?
You're the hope of our people. I trust you. We all trust you.
Hepiniz güveniyorsunuz ama insanlar güvenmiyor işte.
No matter what happens now, we're making history.
E, niye etkileşim çıkmıyor?
They won't stop there. What are we gonna do if they attack?
Resist. That's the only thing we can do.
Do you think Connor has any chance of making it?
Aa.
We can only count on ourselves now.
Connor'la eğer androidleri serbest bırakırsak bir şansımız olabilir demek istedi. Vay. Abi direneceğiz ne olursa olsun. <laughs> Destek gelene kadar o zaman.
Marcus, we found what you asked for.
Neymiş o?
There's some journalists over there. We have to make sure they know what's going on.
Aynen abi, medyaya, kamuoyuna yüklenmemiz lazım. Mahkumlar, eşitlik, hayatta özgür. Eşitlik abi. Çok iyi be abi, kamuoyuna oynamamız lazım. Tek şansımız onlar.
Marcus! Marcus, come look!
Marcus? Come to talk to you, Marcus. Come on. You have my word. We won't try anything.
Don't go. It's a trap. They want to get you out in the open. Don't go, Marcus.
I'm unarmed, Marcus. I just want to talk.
Kabul et, reddet. Kabul edeceğiz abi.
I need to hear what he has to say.
What if they kill you?
And that's a chance I'll have to take.
Yani aynen bu riski almak zorundayız.
In a few minutes, the troops will be ordered to charge. None of you will survive. It'll all be over. You can avoid that, Markus.
What do you mean?
Surrender. Surrender, and I give you my word, your life will be spared. You'll be detained, but
Abi bu adam ben güvenmiyorum. Bu adam
none of you will be destroyed.
diğer gösteriler, talimatlar, korkmuyorum. Halkıma ihanet. Diğer gösterileri soralım.
What happened to the other androids demonstrating in the camps?
Unfortunately, there were no journalists around to help save them.
Belli adam yok edecek gazeteciler olmazsa yani.
You're it. You're the last remaining deviants.
Abi talimatlar, korkmuyorum. Halkıma ihanet. Korkmuyorum.
I'm not afraid to die. If I have to give my life for what I believe in, then I won't have lived in vain.
That android. You seem to really care about her. You don't want her to die, do you? You know, you could both be free. You could forget about all this. You could start a new life someplace else, just the two of you.
Hadi lan.
Her life's in your hands, Markus. Just say the word and she'll be spared.
Talimatlar, anlaşmayı reddet, halkıma ihanet. Reddet abi.
I'd rather die here than betray my people.
Well, you just signed your own death warrant.
Ağzını kırdıklarım zaten öldüreceksiniz. Bari hiç olmazsa medya var, hiçbir şey yapamazsınız burada. Ağzını kırdım. Direneceğiz ya. Abi Connor'dan yardım bekleyeceğiz. Başka şansımız yok. Direneceğiz.
What happened, Markus? What did he say?
The humans are about to launch an attack. And we will show them. And we are not afraid. If we must die today, then we will die free.
As. Hadi be, saldırdılar, ağzını kırayım.
Your friend's life is in your hands. Now it's time to decide what matters most. Him or the revolution?
Don't listen to him. Everything this fucker says is a lie.
Garanti, Hank, blöf, ikna et. Ee, ikna et.
I used to be just like you. I thought nothing mattered except the mission. But then one day I understood. Very moving, Connor. But I'm not a deviant. I'm a machine designed to accomplish a task, and that's exactly what I am going to do.
Garanti, Hank, blöf. Ee, blöf yapalım.
That human means nothing to me. You can kill him if you want, I don't care. I have access to your memory. I know you've developed some kind of attachment to him.
Ah, yemedi.
Are you really ready to let him die after all you've been through? Are you really going to turn your back on who you've become? Enough talk! It's time to decide who you really are. Are you going to save your partner's life? Or are you going to sacrifice him?
Hank'i kurtar, Hank'i feda et. Abi kurtaracağım.
All right, all right. You win.
Allah. Aa, ateş et, dönüştür, müdahale et, ateş et. Allah. Lan hangisi biziz? <laughs>
Hold it!
Thanks, Hank. I don't know how I would have managed without you. Get rid of him, we have no time to lose. It's me, Hank. I'm the real Connor.
Hayda.
One of you is my partner. The other is a sack of shit.
Hangimiz?
Question is, who's who?
What are you doing, Hank? I'm the real Connor. Give me the gun and I'll take care of it.
Don't move!
Why don't you ask us something? Something only the real Connor would know.
All right. Where did we first meet?
Jimmy's bar. I checked four other bars before I found you. We went to the scene of a homicide. The victim's name was Carlos Ortiz.
Evet, doğru.
He uploaded my memory.
Aa.
What's my dog's name?
Köpeğin adı Su mu?
Sumo. His name is Sumo. I knew that too. I...
Abi hangisi biziz?
My son, what's his name?
Ee, Cole, Anthony Gabriel. Cole abi.
Cole. His name was Cole. And he just turned six at the time of the accident. It wasn't your fault, Lieutenant. A truck skidded on a sheet of ice and your car rolled over. Cole needed emergency surgery, but no human was available to do it. So an android had to take care of him. Cole didn't make it.
Aa.
That's why you hate androids.
Demek bu yüzden androidleri...
You think one of us is responsible for your son's death.
Cole died because a human surgeon was too high on red ice to operate. He was the one that took my son from me. Him in this world where the only way people can find comfort is with a fistful of powder.
I knew about your son too. I would have said exactly the same thing. Don't listen to him, Hank. I'm the one who...
Allah'ım. İnşallah bizi vurmadı.
Yeah, I've learned a lot since I met you, Connor. Maybe there's something to this. Maybe you really are alive. Maybe you'll be the ones to make the world a better place. Go ahead, do what you gotta do.
Abi ne oluyor ya? Allah Allah. Düğmeye hızlı mı basamıyorum acaba? Hı?
Wake up!
Wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Wake up. Wake up.
Oha abi. <laughs> Dayan Markus. Tabi yaşıyorsan orduyla geleceğiz yanına. <laughs> Neredeyiz?
Karayla oynuyoruz.
Excuse me, what's going on?
Border control. All passengers must leave the bus. Please move along.
Sınırı geç.
This way, please.
Abi şöyle bir şemaya bakmak istiyorum. Kara Detroit'ten ayrılıyor. Doktor Jerry'yi bulduk. Tamam. Buralara geçmiştik. Bir önceki bölümde. Abi sona doğru geliyoruz. Sınırdayız. Sınır güvenliği ısı ölçer diyor. Isı ölçümünden kaç. Kara yakalandı boş. Markus devrim boş. Markus'un gösterisindeyiz. Az kalmış. Aşağıdan gidiyoruz. Anlaşmayı reddettik. Askerler barikata saldırır. Ve orada <laughs> çok heyecanlı yerdeyiz ya. Markus'ta ne olacağı belli değil. Connor'la kurtulduğumuzu sanıyorum. Kara'yla da sınırı geçmemiz gerekiyor.
I think there's something wrong in my program.
Dergimiz, dergimiz varmış bir tane.
Maybe I should reset.
Ekstramız yok. Evet arkadaşlar, galiba bir sonraki bölümde olaylar kopacak gibi. İnşallah Markus'la ve Kara'yla kurtulmayı başarırız. Çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.